Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tekrardan yine Mardin'e geldik. Yine Mardin'in tarihi bir yerindeyiz. Tabi buralar hep öyle mağara gibi yerlerdir. Bizi nereden getirdiler, nereden soktular? Buraya geldik.
Buranın altında bile yeri var baba.
He, altında bile abi
İstersen orayı bile gösterelim yani.
Ha gösterelim.
yer vardır, gerek yoktu. Gerek yok, biz kendi kuşlarımıza bakalım.
Abi açmışken abi buradan da bir tünerimiz daha var.
Kapıyı kaldırırsan aşağıya inirsen. Şimdi Ahmet Mardin'de Kuşçu Ahmet olarak tanınan değerli bir kardeşimizdir.
Kuşçu Ahmet'e.
Bu sistemi Emin'in kuşlarından ağırlık onun kuşlarıdır.
Onun kuşlarından da var, evet.
Besisen. Değil abi.
Evet abi.
Evet. Şimdi öyle bölüm bölümdür. Her bir odada ayrı ayrı kuşlar vardır. Biz öyle birkaç takımı buraya öyle bıraktık. Buradan alacağız. Buradan da gideceğiz. Diğer kümesine de gideceğiz.
Aynen.
Diğer kümesinden de oradan da kuş seçeceğiz. Allah'ın izniyle. Ee, Ahmet abi öyle hiren bize öyle takım takım olarak ver. Mesela o Arap'la bu ala. Onları öyle takım olarak verdi şimdi.
Abi bu Arap, babası Arap'tır, annesi mavidir.
Babası Arap, anası mavidir.
Ha.
Evet.
Bu Arap otuz taklayla gidiyor.
Bu.
Yavruyken söktük onu.
Evet.
Sonra kümese hastalık girdi, uçurmadık. Çok güzel bir kuştur. Kim alıyorsa da götürsün, uçursun.
Bunu
Kuyruğunu çekip uçuracak onu abi.
bunu alan arkadaşımız kuyruğunu çekecek, fazla taklalıdır.
Uçacak, uçuracak. Çok taklalıdır.
Evet. otuz taklayla.
Yani uğraşacak. otuz taklayla rahat gidiyor.
Bunu sen mi uçurdun?
Bunu bir dostumuz uçurdu abi.
Evet.
Sevdiğimiz büyük bir abimiz uçurdu.
Evet.
Ha.
Güzel bir Arap.
Çok güzel bir Arap'tır.
Kaç metre yapabiliyordu bu?
Vallahi otuz taklayla sen hesapla artık. Kaç metre gidiyor? yirmi beş metreyi rahat geçiyor.
Evet.
Ha.
yirmi beş metreyi rahat geçiyor.
Bunun amcası videosu sende var. yüz metreyi geçmiştir.
O Arap'sa Arap dalga geçenlere gelsin de böyle.
Arap bunun amcasıdır. Ha, dalga geçenlere gelsin, videosu sendedir, paylaşabilirsin.
Evet. Evet.
Rahat yüz metreyi de geçmiş amcası başta.
Maşallah abi bir takım bu dişimizi bıraktı.
Ha.
Bu erkek alamız.
Abi bu erkek ala on beş metre gidiyor. Kalkıp şimdi diyeceğiz elli metre, yüz metre yok.
Evet.
on beş metre gidiyor.
Evet.
on beş on altı sefer yapıyor. Evine de üç takla, dört taklayla iniyor.
Evine de üç takla, dört taklayla da iniyor.
Top edilmiş, toptan çıkmış. Hayvan toptan sonra da uçmuş ve kara zindana girmiş.
Evet. Kara zindana girmiş.
Ha.
Anladım. on beş metre kaç taklayla uçuyordu?
Abi dört takla, beş takla, altı takla.
dört beş takla on beş metre sıfırdır.
Aynen öyle.
on beş on altı sefer de yapıyor.
Yapıyor abi.
Bunları böyle güzel bir takım yaptı.
Bu kuş yeni sökülüyor. Kardeşleri çok güzel oynamış.
Bunu ne?
Aynen zaten burada da işareti vardır.
Boncuk takmışsın.
Boncuk takmışız. Bu kuşlar yirmi beş metre, yirmi metre garantisi var. Çok seri gidiyor. Bir metreye iniyorlar. Oturuşları çok sağlamdır. Altı çok güzel çalışıyor bu kuşların. Saf temiz kuştur.
Evet.
yirmi beş seferi deviriyorlar. Bunlardan da uçurmuşuz, izletmişiz de bazı arkadaşlara. Tabii bizim Mardin'de böyle bir şey var.
Evet.
Eski insanlar böyle nasıl diyeyim sana mesela demiyorlar filan kezde kuş var. Niye? Filan kez ismi çıkmasın kuşlarla diye. Anlatabiliyorum değil mi ne demek istediğimi?
Evet.
Ha, gündeme kimse çıkmasın. Yani bu kuşlardan çok güzel de oynatmışız kardeşini.
Ha, bu uçmuş.
Bu uçmuş, yeni sökülüyor.
Evet. Yeni sökülüyor.
Tepretebilirsin de zaten içeride. Ya Allah. Ha. Sadece bu kuş idman lazım buna.
İdman.
Bir sabır lazım, idman lazım.
İdman lazım bu kuşlar. Anladım.
Abi.
Bunlar takımdırlar.
Bunlar takımdır. Bu yeni uçuyor.
Dişi
Daha yeni göğe çekiliyor.
havada
Bunlar biraz geç sökülüyor ama güzel sökülüyor.
biraz geç sökülüyor ama güzel sökülüyor.
Ama güzel sökülüyor abi.
Eyvallah.
Onların kuyruklarını ben sanki yapmıştım. Doğrudur değil baba,
Evet.
Yakmışsın burada çakmakla.
karışmasın diye. Tamam.
Bunları öyle yapmış sanki takım olanları belli olsun. Güzel bir takımdır.
Abi bu beyaz benim kuşlarımdan değildir. Ayağında sahibinin bilezikleri var. Ben bunları aldım güzeldir diye bunun yavrusunu uçurdum. Çok çok güzel oynadı. Karanlığa kaldı, kaybettim. Dişisi de damda kayboldu. Bunlar büyük kuştur. Ben çıkardım dama dedim biraz güneş görsünler.
Evet.
Dişiyi kaybettim. Zaten Aydın abi damda dişisini de gördü bu kuşun. Yavruları çok çok güzel oynadı.
Evet.
Nerede o dişi? Ha. Bu dişiyi uçurmamışız abi. Bırakmıştık içeride, uçurmadık.
Bu nelerdendir?
Bu, bunun annesini biz Midyat'tan aldık abi.
Bunun.
Bunun annesi. Bunun annesinin kardeşlerini Midyat'ta on milyara yurt dışına satmıştılar. Kalktılar bizi kırmadılar. Bize bir dişi verdiler. Bunun annesi yukarıda, şimdi sana göstereceğim. Ben burada benim beyaza vurdum. Bunları aldım. Bu onu aldım. Orada kız kardeşi var. Yukarıda kız kardeşi var.
Evet.
O da o. Ben gidiyorum diye ben kuşları bırakıyorum yani. Ben gitmesem ben bu kuşları hayatta satmam.
Evet.
Hayatta da kuşları bırak. Bu benim kuşlarımdan değil. Yalnız yavrusunu uçurdum. Çok çok güzel oynadı.
Yok kuş, kuş güzel bir kuştur.
Bastıramadın.
Çok güzel oynadı yavrusu. Dişisini kaybettim damda ama çok çok güzel oynadı ya.
Yok güzel bir kuştur, bellidir.
Ha. Hatta kaybolduğunda herkes yavruyu aradı. Herkes sahip çıktı kuşa. Beyaz kaybettik, beyaz kaybettik diye. Kaybettiğim gün Allah vekilin olsun elli altmış seferi devirdi.
Bir yavrusu ya.
Bunun yavrusu ya.
Maşallah. Bunlar da böyle takım. Güzel böyle bir takım.
Perçemli.
Perçemli, beyazlı.
الأزرق والبني.
Abi bu kuş da benim kuşlarımdan değildir. Aydın abi gördü. Bu kuş toptan çıktı. Oynatalım dedik. En son Aydın abi de gördü. elli metreyi rahat gidiyor.
elli metreyi.
Rahat gidiyor. Yani gökyüzüne rahat çıkıyor. Çok seri gidiyor.
Sefere güzel oldu.
Ama seferleri süperdir. Ama sonunu getirmemişim kuşum ben. Bu benim kuşlarımdan değildir yani.
Evet. Bunu tutmuş muydun?
Ha ben bunu tuttum.
Bunu tutmuşsun.
Bunu yavruyken tuttum. Ben söktüm, top ettim. Toptan çıktı, iki uçuş uçtu, kaldı. Sonunu getirmedim.
Niye toptan sonra iki üç uçuş uçtu kaldı?
E kış geldi abi.
He.
Burada Mardin'de yamaçtır biliyorsun. Bir gün hava yüksek, on gün kırık. E ben çalışıyorum. Çalıştığım için de vaktim olmuyor.
Aldın getirdin zindana indirdin.
İndirdik zindana, dedi ki burada kal.
Şimdi bunu yeri güzel olan biri uçurabilir mi?
Yeri güzel olan bir insan uçursun, tamamlasın kuş.
Uç, uçursun tamamlasın.
Ha, tepete bile.
elli metre gidiyor.
Vallahi işte Aydın abi gördü yani. Çok seri de gidiyor yani.
Maşallah.
Ha. Ama sonu nedir, ne olur bilmiyorum.
Evet.
Benim kuşlarımdan değil. Bu da onun erkeğidir.
Bundan bu mu takımdır?
Bu benim kuşlarımdandır.
Senin kuşlarının soyu kimin kuşlarına dayanıyor abi?
Bunun ya karışıktır abi. Ben nasıl Veysi abiden de getirmişim. O başka dostlardan da tabii bende çok çok eskidir bu kuşlar.
Evet.
Ha. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bazen arkadaşlar çıkıyor diyor bu Veysi tam benim kuşlarımdandır. Veysi tam benim kuşları, yani her tepeli olan ya da düz olan onun kuşlarında da millet marka yapsın diye kendine marka yapıyor. Onun kuşlarındandır diye isim yapıyor kendine.
Evet.
Ha. Bu kuş, ben bunun kardeşini uçurmuşum. Anne farklıydı. Annesi, kardeşinin annesi Yusuf Arkatepe Veysi abi vermişti bana. Kardeşi çok çok güzel oynadı. Benim bir dostum var şimdi mahkumdur zaten.
Evet.
Ona satmıştı bunun kardeşini. Anneleri farklı.
Hmm.
Bunların altı çok sağlamdır. Çok güzel de yavru veriyorlar. Çok güzel de oynuyorlar.
Evet.
Ha. Bu kuşu götüren kendine damızlık yapsın.
Bunu ya.
Altından yavru alsın bu. Mavi de, ha o mavi.
Tamam.
Onun kuyruğunu da yakayım ben sana. Olur eşin dostun ister.
Bunların ters tarafını yapalım. O diğer tarafını yapmış karışmasın.
Ha.
Biraz daha yap.
Tamam.
Yani bu kuşu, ha, o kuşu götüren kendine damızlık yapsın Emin abi.
Zaten dişi tanılıktır. Bu miski biberlerin erkeğidir, kanıya almışımız.
Diyor ki
Ayırdık. Bu da ikinci bir takım. Beyazımızdır.
bu beyaz da az önce söylediğimiz Midyat beyazının kız kardeşidir.
Kız kardeşidir.
Dişi tanesi.
Bu beyaz da yukarıda, babası yukarıdadır. Bu beyazı uçurduk, yarıda kalmış.
Ee, erkeği mi uçurdun yarıda kalmış?
Erkek yarıda kalmış. Sana videosunu atmışım iki tane.
Evet.
Bu o damarlardan geliyor.
Bu o damardan geliyor.
Bu o damar.
O attığın beyazın damarından.
Hem çerpen perçemli atıyorlar anne babası, hem de düz atıyorlar.
Pençe hem de birbiri. Evet. Bunlar da hafif ya.
Bunlar kuyruğu alınmadan sökülüyor.
Evet.
Erkeklerin çoğu çok sert geliyor, çoğu da yumuşak geliyor.
Anladım.
Bunları da yakalayalım diye beyazlarla karışmasın baba.
Aynen.
Zaten bu onun kız kardeşidir.
Ya gerçek hepsi perçemliydi.
Zaten dişiler kardeştirler.
Kardeştir, kardeştir.
Erkekler bir değil.
E tamam. Tamam.
Erkekler zaten erkek perçemlidir, bu düzdür.
Evet. Erkeği diğer erkek perçemlidir.
Erkeğin ayağında iki bilezik var zaten.
O erkek zaten e, Ceylanpınar'dan mı gelmişti?
Ceylanpınar'dan gelmiş.
Evet.
Adamın ismi de yazıyor üstünde.
Evet.
Tamam.
Bir adam oradan almıştı, biz o adamdan aldık. Dişisiyle yavrusu çok çok güzel oynadı o.
Yavrusu çok çok güzel oynamış.
Aynen öyle.
İkinci takım beyazımız.
Hı?
Allah Mardin'in kuşları var. Tarihtir abi.
Böyle bu kuşların artisti çoğu mesela uçmuş, tecrübeli, denenmiş kuşlardır ha.
Hepsi denenmiş kuşlardır, hepsi eski kuşlardır. Bu kuşların atası buradadır.
Mavi erkek.
Mavi erkek hepsinin atasıdır.
Bu hepsinin atasıdır ha.
Ha, o onların atasıdır.
Kaç yıllık kuşundur o?
Bunlar bende yirmi yirmi beş yıllık kuşlardır.
yirmi yirmi beş yıllık daha daha eskidirler de.
Aynen daha eskidirler. Ha, yani dededen
Güzel güzel.
yirmi yirmi beş yıl sendedir.
toruna götüren bendedir ha.
Bunlar, bunlar ne yapıyorlar abi?
Abi bunlar yirmi yirmi beş metre gidiyorlar.
Evet.
on sekiz, on dokuz, yirmi seferi deviriyorlar. bir metre, bir buçuk metreye iniyorlar. Seri gidiyorlar. Geldikleri zaman çok hızlı geliyorlar. Nasıl geldiğini görmüyorsun.
Evet.
Fişek gibi giriyor eve. Bunlar bir takımdır. Zaten gösterdim sana. Bunlar atası uçmuş. Zamanında çok çok güzel oynamış.
Evet.
Sonra da güneş yüzüne hasret kalmış bu.
Sonra güneş yüzüne hasret kalmış.
Ha.
Bunlar da gökbeneklerimiz.
Erkek akkuyruktur baba. Alan abi kardeşlerimiz gayrı karıştırmasınlar.
Evet. Aynen. Erkeği kuyruktur. Atalarını yakalayalım. Bu ataları maşallah.
Araya mı girdi? Ha geldi. Kuşlara girmişti.
Ataları da atadır ha maşallah. Böyle ne biçim bir erkektir. Dişi de bu değil.
O erkek dişisi orada.
Bu erkek mi? Dişi odur.
Ha.
Ben de dişini çok beğenmişim ama baba.
Onun dişisi de onun kızıdır.
Bunlar baba kızdır.
Baba kızdır onlar.
Niye baba kızı eşlemişsen? Ben hiç baba kız eşlemem.
E anne, anne emekli oldu. Öbür dünyaya rahmet aldı.
Ee,
Nesli töken, tükenmesin.
nesil tükenmesin diye böyle yaptın.
Tükenmesin diye çoğaltalım. Aynen.
Peki bu erkeğin bu anlat, dumanlar da onlardan gelmedi.
Bunlar sinekli atıyor, dumanlı atıyor. Ha.
Bu erkeğin torunlarından dişi yok muydu? Torundan ona eşi. Torunlarıdır aslında bana kalsa mesela damızlıkçı biri bu torununu dedeye eş etse
Bu kızının kızıdır.
kızının kızıdır.
Ha.
Tamam, o torunudur. Torunuyla bence daha güzel olur.
Bu da onun torunudur.
Bu da onun torunudur.
Ha.
Evet. E bu torunu da insan, bu da bunun yavrusudur.
Bu başka dişinin yavrusu.
Bu başka dişinin yavrusudur.
Ha.
Tamam, o zaman çaprazlama daha güzel olur.
Bu bunun teyzesidir.
Bu kemküllüyle.
Tabi bunlar uçmuş, oynamış kuşlar.
Evet. Hangisi uçmuş? Bu dişi de uçmuş.
Erkek de uçmuş, dişi de uçmuş ama yatık kuşlardır.
Dişi de yatık kuşlardır.
Ha.
Eyvallah. Biz bunu böyle, bununla, ha bu dişi takım yapalım.
Bir dakika. Yakalayayım işte. Hiç kuşlara el vermediğimiz için kuşlar tutulmuyor yani. Hiç elimizi uzatmıyoruz onlara.
Evet.
Hep içeride yemekleri önde görüyorsunuz.
Bunlar yirmi yirmi beş metre miydi?
Abi bunlar yirmi yirmi beş metre. Zaten hepsi aynı kandır bunlar.
Evet, maviler aynı kandırlar.
Hepsi bunlar da onlardan gelme.
Onlar da onlardan gelme.
Torunlarıdır bunlar.
O dumanlılar.
Mesela baba aynı, anne farklı bir dişiyle kırılmış.
Evet.
Bunlar oynamış. Uçuran adam da uçursun. Sadece yatmış kuşlar. yirmi metre rahat gidiyorlar.
Evet.
yirmi seferi rahat deviriyorlar.
Maşallah.
İnişleri çok güzeldir, atışları çok güzeldir. Kuş geldi diye biz tamamlamadık, kuşları içeriye attık. E bir de ben gidiyorum diye artık bırakacağım kuşları Allah'ın izniyle.
Anladım. Yakalayalım abi onları da zaten bunlar e, alt silah, aynı soydurlar. Aynı damardırlar.
E bu altı tane bu dumanlı ve dört tane gökbenekli birdir.
Bu dört tane gökmenekli aynıdır. Aslında burada da o gökmenekli o da onlardandır ha. Ha bu.
Hangisi o? Ha, o da onlardan ha.
Gördüğün alttan değil.
Ha, ha.
Evet. Bunlar aynıdır. Gökmenekli aynı soydurlar.
Biz işte bu şekilde bu altı tane bile takım yapacağız.
Evet.
Ha, bunlar aynı da, hepsi aynı soy.
Aynen. Bu benim tavsiyem yani öyledir. Yine akşam kim kendine nasıl isterse o şekil baksın.
Bu o, bu da onlardan.
Bu da onlardandır.
Ha, bak bir.
Evet.
Bu benekler hepsi aynı kümestir ha.
Gökmenekler hepsi aynı damardırlar.
Hepsi aynı ağız.
Evet.
Dededen yavruya, yavrudan toruna inmiştir.
Maşallah bu kafesimizi doldurduk. Şimdi de yayımızı kapattık. Diğer kümesimize de geçelim.
E diğer kümesi de yapacağız, onu da part iki yaparız.
Evet, oyna part iki yapalım.
Bir şey kalmadı.